Tıpkı sağlıkta olduğu gibi su kaynaklarının değerlendirilmesi hususunda da böyle sıkıntılı dönemleri düşünerek çok ciddi yatırımlar yaptık. Son 18 yılda inşa ettiğimiz 585 baraj, 584 hidroelektrik santrali, 385 gölet, 1382 sulama tesisi, 247 içme suyu tesisi, 5000'e yakın taşkın koruma tesisi ile bu alanda adeta destan yazdık. Elimizdeki imkanları küçük tedbirlerle destekleyerek barajlarımız yeniden suyla dolana kadar dikkatli hareket etmeliyiz. Bu vesileyle devlet su işlerimizin tüm mensuplarına ülkemize bu değerlerin kazandırılmasındaki emekleri ve gayretleri için teşekkür ediyorum. İsale hattının açılışını yapmakta olduğumuz Gaziantep'in 2050 yılına kadar olan su ihtiyacını karşılayacak Düzbağ içme suyu projesi ülkemizin ikinci büyük içme suyu projesidir. Projesi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne, inşası devlet su işlerine ait olan bu eser, Fırat'ın kollarından biri olan Göksu Çayı'nın suyunu Gaziantep'e naklediyor. Suyun doğal eğimle temini sayesinde tek kuruş enerji masrafı yapılmadan şu ana kadar şehrimize 110 milyon metreküp su sağlandı. Böylece belediyemiz vatandaşlarımıza kaliteli ve ucuz içme suyu hizmeti verme imkanına kavuştu. Nitekim belediyemiz içme suyunda %27 indirim yaparak bu avantajı halkımıza hemen yansıtmıştır. Hizmete açtığımız ilk etap yıllık 100 milyon metrekübe yakın suyu aktarma kapasitesine sahiptir. Barajı ve arıtma tesisiyle diğer etapta devreye girdiğinde bu rakam 174 milyon metrekübe çıkacaktır. Doğantepe Barajı ise 153 milyon metreküp su depolama kapasitesiyle 80 bin dekar alanı sulayacak bereket kaynağı bir projedir. 660 milyon lira olan bu baraj sulama kanalları tamamlandığında ülkemize yılda 51 milyon lira katkı ve 28 bin kişiye de ilave istihdam sağlayacaktır. Halen Kayacık Barajı ve sulaması ile 120 bin hektarı sulanan topraklarımıza Doğanpınar Barajı ve sulamasıyla 80 bin dekar daha ilave ederek Gaziantep ve Kilis arasındaki bölgeyi ülkemizin en önemli tarım üretim merkezlerinden biri haline dönüştürüyoruz. İlk etapta 18 bin hektarlık kısmı önümüzdeki sulama mevsimine yetiştirecek, kalanları da peyderpey tamamlayacağız.
Tabii Gaziantep'teki tek baraj ve gölet yatırımlarımız bunlardan ibaret değildir. Bugüne kadar tamamlananları bir kenara bırakıyorum. Halen proje ve inşaat safhasında olan çok sayıda yatırımımız var. Mesela 600 bin dekar araziyi sulayacak Çetintepe Barajı'nda %75 fiziki gerçekleşme sağlandı. Kayacık ve Kılavuzlu barajlarının sulama projeleri etap etap sürüyor. Yesemek ve Burç Çamlık göletlerinin inşaatları devam ediyor. Nizip ve Karkamış'ta 35 bin dekar alanı sulayacak, şebekesi de hazır olan Nizip pompaj sulaması, derz, dolgu ve koruma tedbirleri işinin ihalesi yapıldı. Görüldüğü gibi ülkemizin diğer 80 vilayetiyle birlikte Gaziantep'imizin de içme suyundan sulama suyuna kadar Rabbimizin bize verdiği lütuflardan en güzel şekilde istifade etmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, Gaziantep tarihi ve kültürel zenginlikleri, sanayisi, tarımı, ticareti, yetişmiş insan kaynağı, azmi ve çalışkanlığıyla sadece ülkemizde değil, dünyada gittiğimiz her yerde örnek gösterdiğimiz bir şehrimizdir. Bölgemizdeki sanayinin 3'te 2'sine sahip olan şehrimiz yine bölge dış ticaretinin neredeyse tamamını da gerçekleştiriyor. Sayısı 6'ya ulaşan organize sanayi bölgesindeki 1000 firmasıyla 10 ayrı küçük sanayi sitesindeki 10.000 esnafıyla Gaziantep adeta yaşayan bir fabrika gibi çalışıyor. Tabii bu dinamizmin beraberinde getirdiği çeşitli sıkıntılar var. Mesela şehre günde yaklaşık 15.000 ağır vasıta giriş çıkışı oluyor. Bunun için hem şehirler arası ulaşımda hem şehir içi ulaşımda güçlü bir altyapıya ihtiyaç duyuluyor. Sanayi bölgesiyle entegre bir depolama alanı ağır vasıta trafiğinin şehir üzerindeki yükünü azaltacaktır. Halen ön hazırlıkları yürütülen 500 hektarlık bir alanda kurulacak lojistik köy projesiyle Gaziantep'e Mersin ve İskenderun limanları ile irtibatlı bir kuru liman kazandıracağız. Organize sanayi bağlantı yollarının süratle inşası da üretim tesislerine ham madde gelişini ve ürün çıkışını kolaylaştıracaktır. Havalimanımıza yeni ve modern bir terminal binası ile otopark kazandırıyoruz.
İnşası süren bu projenin de bir an önce tamamlanması gerekiyor. Şehir merkeziyle sanayi bölgelerini birbirine bağlayacak banliyö hattı projesi Gaziray trafiği önemli ölçüde rahatlatacaktır. İnşası süren projenin 16 istasyonundan 12'si tamamlanmıştır. İnşallah kalan kısmı da hızla bitirip bu önemli projeyi en kısa sürede Gaziantep'lilerin hizmetine sunacağız. Hızlı tren hattının Bahçe Nurdağ kısmında %25'lik, Nurdağ Başpınar kısmında %50'lik ilerleme sağlanmış durumdadır. Şehri dört bir yana bağlayan bölünmüş yol çalışmaları etap etap sürüyor, tamamlanan kısımlar hizmete açılıyor. Aşağı Fırat Havzası'ndaki arabalı feribotların yeterince verimli kullanılamadığı anlaşılıyor. Bu feribotların turizm hareketi giderek artan bölgemizdeki barajlarda kullanılmaya elverişli teknelerle takas yoluyla değiştirilmesi teklifi hem maliyet hem etkinlik açısından dikkate alınabilir. Gaziantep'e 1875 yataklı bir şehir hastanesi inşa ediyoruz. Hastanenin inşaatının biraz yavaş gittiğini görüyorum. Hem bölgenin potansiyeli hem küresel sağlık krizlerinin ortaya çıkardığı ihtiyaçlar çerçevesinde şehir hastanemizin bir an önce tamamlanmasını sağlayacağız. Bugüne kadar TOKİ vasıtasıyla şehrimize dükkanları, camileri, okulları, sağlık ocaklarıyla yaklaşık 20 bin konut kazandırdık. Kuzey Şehir Projesi'yle de adeta şehrimiz için yeni bir nefes kaynağı olacak 50 bin konutu daha Gaziantep'e inşa ediyoruz. Konutların inşasında %10'luk bir seviyeye gelinen bu projede yol, kanalizasyon, yağmur suyu gibi altyapılar da büyük ölçüde tamamlanmıştır. Hasan Celal Güzel ve Yeşil Vadi Millet Bahçelerini şehrimizin hizmetine sunduk. Eski stadın yerine yapılan Millet Bahçesi'nin inşası da sürüyor. Ayrıca Nizip ve Oğuzeli'nde iki millet bahçesi için daha hazırlık yapıyoruz. Sadece TOKİ'nin şehrimizde halen süren yatırımlarının tutarı 1 milyar lirayı aşıyor. Gaziantep'e 33 bin kişilik kapasitesiyle ülkemizin en güzel, en modern statlarından birini yaptık. Ayrıca mahallelerimize 31 ayrı salon kazandırarak gençlerimizin spora erişimini kolaylaştırdık. Gaziantep'in potansiyelini geliştirecek her yatırımı Cumhurbaşkanı olarak bizzat desteklemekte kararlıyım.
Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız isale hattı ve barajımızın şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunarken buradan süratle diyorum ki şu anda yapılmış olan baraj, gölet vesaire bunlarla ilgili bir zoomlama yapalım ve ekranda tüm halkımız bu eserlerimizi izlesin. Bir taraftan barajlar, bir taraftan malum dev isale hatları, bunları milletçe izleyelim. AK Parti iktidarı demek, hizmet iktidarı demektir. İşte şu anda Halep oradaysa Arşın Gaziantep Düzbağ içme suyu isale hattında ve Doğanpınar Barajı açılış töreninde gördüğünüz gibi. Bunlar laf ola beri gele değil, icraat. Tabii bu vesileyle yüklenici firmalara da teşekkür ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, makas, kordela sizde, aynı zamanda butonların başında değerli bakan arkadaşlarım var, belediye başkanımız var. Hep birlikte kordelaları kesiyoruz. Makaslar size bugünün anısıdır, hatırasıdır. Ona göre İstanbul'dan sizlere selamlar. Ya Allah, Bismillah.
Abdülhamit Bey butona bastınız değil mi? Bekir Bey bastınız mı? Fatma Hanım bastınız mı? Hayırlı olsun.
Bastık efendim, bastık efendim.
Bastınız ama size bir şey kalmadı galiba.
Suya hasret kaldığımız ya.
Makas falan yok mu size? Makas falan yok mu size?
Efendim buton var. Bir de şöyle bir şey düşündük. Suya hasret kaldığımız bugünlerde genç kızlarımız Gaziantep yerel kıyafetleriyle buradan menba suyu kalitesinde suyumuzu bize ikram edecekler. Eğer müsaade ederseniz sizlerin yerine de içeceğiz efendim.
Afiyet olsun. Bunlar biliyorsunuz büyüklerimizin ifadesiyle abı hayattır.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Yani hayat suyudur. Abdülhamit Bey maskeyi çek de öyle iç. Abdülhamit Bey maskeyi çek de öyle iç. Hayat suyu. Afiyet olsun. Afiyet olsun. O zaman burada makas yok. Burada da maşrabaları hatıra olarak bence alıp götürmenizde fayda var.
Bardakları hatıra olarak götüreceğiz efendim. Teşekkür ediyoruz zatı devletlerinize.
Eyvallah. Sağ olun.
Allah sizlerden razı olsun efendim.
Sağ olun.